Yeni atanan bir grup öğretmen arkadaşımızla eğitim öğretim sürecine başlayacağız. Bunun anlamı şudur. Ekim ayı sonu itibariyle biz öğretmen e, alım takvimimizi ilan edip e, kaç kişi alınacağı, branş bazlı olarak da kaç kişi alınacağını ilan edip Şubat ayı, e, yani yeni bahar eğitim öğretim yılı başlarken e, yeni öğretmen arkadaşlarımızı e, ailemize dahil etmiş olmayı planlıyoruz.
Ve kaç kişi alınacağını. E, rakam sormayacağım ama hangi branşlarda daha e, büyük bir arayış var bu anlamda, eksiklik var?
Şu anda bizim açımızdan e, önümüzdeki dönemde yapacağımız yeniliklerle birlikte özellikle yabancı dil eğitimiyle ilgili olarak e, ihtiyacımızın yoğun olduğunu söyleyebilirim bir. İkincisi, e, özellikle öğretmen temininde güçlük yaşadığımız alanlardan bir tanesi özel eğitim öğretmenliği. E, orada da hani bizim skalamızda eksik gördüğümüz alanlardan bir tanesi bu. Aynı şekilde sınıf öğretmenleri, okul öncesi öğretmenliği, İmam Hatip okullarında meslek dersleri öğretmenliği, sıralama böyle devam ediyor.